Üçüncü göz gerçekten açılabilir mi? Tasavvufi derinlikte ruhun görme kapısı, pineal bez ve sezgisel farkındalık üzerine. Gözlerin görmediği, kalbin gördüğü insanoğlu dünyayı iki gözle görür ama hakikati ancak kalbin gözüyle fark eder. Tasavvufta bu göz basiret olarak adlandırılır. Modern spiritüel öğretilerde ise üçüncü göz diye bilinir. Basiret yalnızca dış alemi değil, iç alemi de görmektir. Bu farkındalık, ilmin ötesinde bir idraktır. Kur'an'da şöyle buyrulur: onların kalpleri vardır ama onunla anlamazlar, gözleri vardır ama görmezler. Bu ayet fiziksel gözle görülenin her zaman hakikat olmadığını vurgular. Tasavvufun amacı görmek değil, hakkı görmektir. Üçüncü göz, yani basiret gözü, insanın ruhsal frekansının yükselmesiyle açılır. Bu dışarıdan gelen bir bilgi değil, içeriden doğan bir farkındalıktır. Mevlana şöyle der, senin içinde bir göz var ki onunla görünmeyeni görürsün. O gözle bakan eşyayı Allah'ın aynasından seyreder. Bu söz üçüncü gözün aslında bir bilinç hali olduğunu özetler. Göz görüntüyü alır ama basiret anlamı yakalar. İkin pineal bez, ilahi ışığın merkezinde gizli bir sır. Modern bilim, üçüncü gözü beynin ortasında minicik bir bez olan pineal bezle ilişkilendirir. Bu bez, melatonin hormonunu salgılayarak uyku-uyanıklık dengesini düzenler. Ancak kadim bilgelikler onun çok daha derin bir işlevi olduğuna inanır. Pineal bez, göz gibi ışığa duyarlıdır. Uzun süre karanlıkta kaldığında aktive olur, beyinde D M T adlı mistik deneyimlerle ilişkili kimyasallar salgılar. Sufilerin halvet geleneğini hatırla. Karanlıkta, sessizlikte yapılan içsel tefekkür. Bu modern meditasyonun tasavvufi karşılığıdır. Halvet sadece inziva değildir. Ruhun, nefsin gürültüsünden çekilmesidir. Tasavvufta buna ölmeden önce ölmek denir. Yani dünyevi kimliği bırakıp ilahi bilince doğmak. Pineal bezin aktifleştirilmesi bir çeşit manevi uyanıştır. Modern mistikler buna üçüncü göz aktivasyonu der, Sufiler ise kalbin saflaşması olarak adlandırır. Çünkü tasavvuf açısından pineal bez sadece biyolojik bir organ değil, nurun beyne yansıdığı merkezdir. Kur'an'da geçen Allah göklerin ve yerin nurudur ayeti, insanın bu nurla aydınlanabileceğini gösterir. İnsan ilahi nurun bir yansımasıdır. Pineal bez ise bu nurun fiziksel dünyadaki yansıma noktasıdır. üç. Çakralar ve tasavvuftaki latifeler. Hindu geleneğinde çakralar, insan bedeninde yedi enerji merkezi olarak anlatılır. Tasavvufta ise buna benzeyen sistem Latife-i Seba, yedi latife olarak geçer. Bu latifeler ruhsal gelişimin aşamalarıdır. bir. Latife-i nefs, arzuların hakim olduğu benlik. iki. Latife-i kalp, ilahi aşkın ilk parıltısı. üç. Latife-i ruh, saf bilinç. dört. Latife-i sır, hakikatle temasın başladığı yer. beş. Latife-i hafi, sessiz bilgelik. altı. Latife-i ahfa, ilahi birlik şuuru. yedi. Latife-i külli, tüm varlıkla bir olma hali.
Üçüncü göz olarak adlandırılan enerji noktası, tasavvufi anlamda latife-i sır ve latife-i kalp arasında bir kapı gibidir. Bu kapı açıldığında kişi hem kalbiyle hisseder hem ruhuyla görür. İbn Arabi bu hali şöyle anlatır. Görmek gözün işi değildir. Görmek Hakk'ın nuruyla olur. Bu yüzden üçüncü gözü açmanın en önemli koşulu kalbin arınmasıdır. Kalp temizlenmeden hakikatin gözü açılamaz. dört. Ruhsal egzersizler. Basiretin uyanışı. Sufi yolunda pratik bedenle değil, hal ile yapılır. Ama modern insan için bazı basit çalışmalar kalp gözünü uyandırmaya yardımcı olabilir. A. Zikir. Titreşimin saflaşması. Zikir sadece kelime tekrar etmek değildir. Allah'ın ismini kalp frekansına yerleştirmektir. La ilahe illallah zikri zihni temizler, Ya Nur zikri içsel ışığı uyandırır. Bu titreşimler beyin dalgalarını dengeleyerek pineal bezi harekete geçirir. Her zikir aslında bir enerji titreşimidir. Bu yüzden sufiler zikirle taş bile can bulur derler. B. Nefes, nefesi rahmani. Nefes sadece yaşam değil, ilahi nefhanın bedenle buluştuğu akıştır. Kur'an'da ona ruhumdan üfledim buyrulur. İşte o üfleme hala her nefeste devam eder. Bilinçli nefes, ruhun kökenini hatırlamaktır. Basit egzersiz: yedi saniye boyunca burundan derin nefes al, dört saniye tut, yedi saniye boyunca ağızdan yavaşça ver. Bu döngü on dakika sürdüğünde zihin dinginleşir, basiret güçlenir. C. Kalp ve alın arasında odaklanma. Gözlerini kapat, alnının ortasına odaklan. Burada bir baskı, titreşim veya hafif ısı hissedebilirsin. Bu enerjinin üçüncü göze yöneldiğinin işaretidir. Ancak unutma, zorlama değil, teslimiyet önemlidir. D. Sessizlik ve gece ibadeti. Gece vakti bilinçaltı kapıları açıktır. Teheccüd namazı veya sessiz tefekkür ruhun en saf halidir. Çünkü karanlıkta ilahi nur daha görünür olur. beş. Görmek değil, olmak. Birçok kişi üçüncü gözü açmak ister ama çoğu nedenini bilmez. Görmek, hissetmek, bilmek, evet ama neden? Tasavvuf bu niyeti sorgular. Eğer amaç güç veya özel bilgi ise o göz asla açılmaz. Çünkü o göz ego ile değil, tevazu ile açılır. Mevlana der ki, perdeyi kaldırmak istersen benliğini indir. Hakikat gözü sadece ben sustuğunda açılır. Üçüncü gözün uyanışı benliğin eriyişidir. O zaman artık gören sen olmazsın. Gören Hakk'ın ta kendisidir. Altın, Kur'an'da nur ve ruhsal ışık. Üçüncü göz farkındalığıyla doğrudan ilişkili olan kavram nurdur. Kur'an'da Allah dilediğini nuruna iletir buyrulur. Bu, ruhsal farkındalığın bir lütuf olduğunu gösterir. Nur dışarıdan gelmez, içimizde zaten vardır. Ancak dünyevi perdelerle üzerini örteriz. Zikir, tefekkür ve samimi niyet bu perdeleri kaldırır. Tasavvufi öğretide nur iki türlüdür. Birin, hidayet nuru, hakikati bulmaya yönelten içsel ışık. İki, basiret nuru, hakikati doğrudan gösteren farkındalık. Üçüncü göz açıldığında insan sadece bir şeyi görmekle kalmaz, onun özündeki ilahi tecelliyi idrak eder.
Bilim ve tasavvuf arasında bir köprü. Günümüz nörobilimcileri meditasyon yapan kişilerin beyinlerinde gama dalgalarının arttığını gözlemlemiştir. Bu dalgalar sezgi, farkındalık ve birlik hissiyle bağlantılıdır. Tasavvufta bu hal sekine veya huzur hali diye anılır. Bu durumdayken kişi evrendeki her şeyle aynı titreşimde olduğunu hisseder. Modern bilim bu deneyimi ölçebilir ama tasavvuf bu hali yaşar. İbn Arabi'nin şu sözü bilimi ve maneviyatı birleştirir. İlim perdeleri kaldırır, marifet ise perdeyi yok eder. Üçüncü göz işte bu marifet halidir. Artık dışsal bilgiye gerek kalmaz, çünkü bilgi içeriden doğar. Egonun perdesi ve hakikate teslimiyet. Üçüncü göz açıldığında ilk fark edilen şey benin geçici olduğudur. Kişi anlar ki benlik bir gölgedir, hakikat ise ışıktır. Bu farkındalık bazen sarsıcı olabilir. Çünkü zihin çözülür, gerçek benlik ortaya çıkar. Sufiler bu hali fena olarak tanımlarlar, yani yoklukta var olmak. Bu ölüm değil, ruhun özgürleşmesidir. İbn Arabi der ki, sen yok ol ki hak sende var olsun. Üçüncü göz, bu dönüşümün sembolüdür. Artık kişi bakmaz seyreder, görmez bilir, konuşmaz hisseder. Hakikatin gözünden bakmak. Bir insan üçüncü gözünü açtığında evrende hiçbir şeyin tesadüf olmadığını görür. Her olay, her karşılaşma, her söz ilahi planın bir parçasıdır. Bu farkındalıkla yaşamak dünyayı bir oyun sahnesi değil, ilahi bir tecelli alanı olarak görmektir. Kur'an şöyle der: Yeryüzünde ve kendi nefsinizde nice ayetler vardır. Görmez misiniz? Üçüncü göz işte bu ayetleri görme gözüdür. Artık kişi sadece bakmaz, okur. Her anı bir ayet, her varlık bir ayna olur. Son söz, ışığı hatırlamak, üçüncü göz açmak bir hedef değil, bir hatırlayıştır. Zaten açık olan bir kapının yeniden farkına varmaktır. Sufiler der ki, kalp gözü kör olmaz ama perdeyle örtülür. Perdeler kalktığında insan kendi öz nurunu görür. O zaman dışarıda aradığı hakikati kendi içinde bulur. Bu farkındalıkta artık hiçbir şey ayrı değildir. Sen, ben, o hepsi aynı nurdan doğmuştur ve o nur hakikatin ta kendisidir. Son cümle, üçüncü göz bir güç değildir, bir uyanıştır. O göz açıldığında insan artık görmez, o olur. Sen ben değilsin, sen seni yaratanın gözüsün.